Ne yapayım? Diyor abi çık sokakta kavga et.
Niye arkadaşlar? Var mı böyle çok fazla saçma şey yazan?
Manyak. Abi satlık C G motor var mı? Çalıntı. Güldüm diye evden kovuldum. Benim nasıl bir evin varmış abisi bilmiyor ki.
Bir şey soracağım.
Şarkıyı kapat şarkıyı. Hey.
Antep geliniyle bir şeyin mi var?
Var.
Ah tamam. Herkes onu aç yazıyordu da açmıyorum o zaman.
Açma.
Herkes şu an full onu istiyor.
Yok açma sen.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı. Açarsan sıkıntı çok.
Niye?
Bilmiyorum, sevmiyorum.
Okey açmıyorum, sıkıntı yok.
Arkadaşlar otuz beş tane gül lazım. Abi otuz beş tane gül atın. Kız bana aşık gençler. Bu bana Instagram'dan da yazmıştı, hatırladım, şimdi hatırladım. Arkadaşlar otuz beş tane gül atın hele.
Yazmışım arkadaşlar.
Şimdi hatırladım ya.
Açmıyorum şarkıyı, yazmayın artık.
Sen değil misin bana Instagram'dan burnunun kılı olayım Mehmet yazan?
Benmişim arkadaşlar. Duydunuz mu?
Sen bana demedin mi burnunun kılı olayım?
<laughs> Hayır.
Allah Allah.
Demedim. Sen yazdın nasıl?
Abiler iki katı. İki katı, iki katı, iki katı. Ben mi yazdım?
Evet sen yazdın bana.
Hadi yürü git lan. Mehmet abi eyvallah.
Evet. Takip ettin. Hikayeme yanıt verdin. Ben sana bakmayınca çektin tabii hepsini.
Boydan fotoğrafta attım mı? Üstümde hiçbir şey olmadı. Yani bunları yaptıysam onu da atmış olmam lazım.
Sen... Yok.
Ben Ardo eyvallah.
Yazdın yazdın hikayeye yanıt verdin. S S aldım hatta atarım sana.
Ben de bırak. De koy arkana. Mehmet İlhan eyvallah. Pınar Çiğdem eyvallah. Rojda teşekkür ederim. De koy arkana.
Serhat teşekkür.
Koy arkana.
Yok. Yok ben kapattıktan sonra atacağım.
Bu karı bana aşık lan. Hele bir ellerini şöyle yap. Elinin içini göster. Yüzde yüz bana aşık. Ali Tüzün eyvallah. Yüzde yüz bana aşık. Aşık aşık.
Sen hangi köylüsün?
Ne?
Sen hangi köylüsün?
Tahmin.
Yani tahmin, seni nasıl tahmin edeyim? Sen hangi şehirdesin ki, hangi köylüsün?
İstanbul.
İstanbul'un köyü var mı?
Yok.
E ya nerelisin sen aslen?
İstanbul işte.
E o zaman köyün yok.
E yok.
Şimdi sizin köyünüz yok mu? O nasıl iş ya? Köyü olmayan insan mı olur?
Keşke keşke olsa.
Gel seni bizim köye götüreyim.
Neresi?
Suruç, Düzekan köyü.
Asla bilmiyorum.
Suruç işte. Düzekan köyü.
Tamam işte. Ne?
Düzekan köyü.
Bilmiyorum orayı.
Abi köy dediğin Kadıköy mü? Al. <laughs> Manyaka bak. Ve abi köy dediğin Kadıköy mü? Ben gidiyorum. Ben
Tamamdır.
İstanbul neresindesin?
Her yerinde.
Nasıl yani?
Her yeri.
O zaman bizim evdesin de şu an, çünkü ben İstanbul'dayım. Hani sen neredesin?
Arka, arkalarda bir yerde olabilir.
Gel de bir post, gel de bir yayın yapalım birlikte.
Tabii efendim. Hemen şu an.
Vallahi.
İki dakika orada.
Gelsene Ataşehir'e gelsene, birlikte sana bir yayın yapalım.
Neresi?
Ataşehir'e.
Çok uzak.
Ben gelir alırım seni arabayla.
Teşekkür ederim.
Bir vuruş. Neyse. At ben at hadi. Üşendim benim seni atmaya üşendim. Hadi lan.
Hadi.
Abi telefon trolü yap. Yapalım mı? Telefon şakasına geçelim mi arkadaşlar? Benim diğer telefonda kontör var mı? Onu da bilmiyorum. Varsa yaparız. Yoksa yapamayız. Durun bakayım. Uçak modundan çıkar abi. Yapalım arkadaşlar telefon şakası istiyor musunuz? Bir oylama yapalım ona göre. Bir oylama yapalım arkadaşlar. Hızlı anket. Arkadaşlar telefon şakası diyorsanız gülücük, normal yayına devam diyorsanız ağlama. Telefon şakası gülücük, yayına devam diyorsanız ağlama işaretine basın. Nasıl bir farklılık oluyor? Vay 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 vay. Telefon şakası gülücük, normal yayın ağlama. O zaman telefon şakası yapıyoruz arkadaşlar. Kimi arayalım? Söyleyin bakayım bana. Kimi arayalım?
Tamam, şu anketi kapat yeter. Belli oldu zaten. Kimi arayalım? Sigara bırakma hattını ara. Ben sigara bırakma hattını arıyorum, sonra kayıt alıp paylaşıyorsunuz. Ben linç yiyorum ha. Ben linç yiyorum ha. Neyse dur arayayım. Sigara bırakma hattının numarası neydi? Sigara bırakma hattı. Abi bak ben sonra linç yiyorum. Linçlemeyin sonra bak. Ara. İnşallah kontrol vardır. Bilmiyorum. Ha varmış lan. Tamam.
Sağlık Bakanlığı Alo yüz yetmiş bir sigara bırakma danışma hattına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sigara bağımlılığından kurtulmak için ilk ve en önemli adım bırakmaya karar vermektir. Bu kararı verdiğiniz için sizi tebrik ederiz.
Verdik. Eyvallah.
Yapacağımız görüşmeler kalite standartlarının takibi ve güvenliğiniz için kayıt altına alınacaktır. Size daha iyi hizmet verebilmek için bilgi danışma hattı aracılığıyla kişisel verileriniz işlenecektir.
Elif. Kahve var mı kahve?
Kişisel verileri koruma kanunu gereği aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirmek için tarafınıza bilgilendirme yapılacaktır.
Kahve var mı? Daha de lan.
Dinlemek için lütfen biri tuşlayınız. Detaylı bilgiye alo yüz yetmiş bir nokta sağlık nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz.
Kahve var mı? Evet. Daha de baba, bağla hadi.
Şimdi sizi operatöre bağlıyorum. Sizinle yapacağımız görüşmeden memnun kalıp kalmadığınızı takip edebilmek ve size daha iyi hizmet sunabilmek için görüşme sonunda tek soruluk memnuniyet anketimiz bulunmaktadır.
Adam.
Katılmak ister misiniz? Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Üçü tuşladım. <laughs> Vallahi eyvallah.
Sağlık Bakanlığı Sigara Bırakma Danışma Hattı ismim Ayşenur. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba Ayşe Hanım.
Merhabalar.
Ben bu sigarayı bırakmak istiyorum ya.
Tabii ki yardımcı olalım sizlere. Çok güzel bir karar verdiniz kendiniz için. Tebrik ederim sizleri.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bazı bilgilerinize ihtiyacımız olacak. Rica etsem isminizi ve soyisminizi paylaşabilir misiniz?
Abdurrahim Al Abdurrahim Gülveren.
Dinliyorum. Abdurrahim Gülveren.
Evet.
Abdurrahim Bey, hangi şehirde yaşamaktasınız?
Şu anda şu anda Mersin'deyim.
Doğum yılınız nedir?
bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Eğitim durumunuzu öğrenebilir miyim?
Anaokul terk. Okuma yazma yok.
Okuma yazma bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Doktor tarafından tanısı konmuş ya da ilaç kullanmanızı gerektiren kronik bir rahatsızlığınız var mı Abdurrahim Bey?
Evet var, var.
Dinliyorum.
Yani şimdi siz hanımefendisiniz, söylesem yanlış anlaşılır mı bilmiyorum ama geciktirme hapı kullanıyorum.
Geçmiş olsun Abdurrahim Bey. Sosyal güvenceniz var mı?
Nasıl yani?
Sosyal güvenceniz?
Vallahi on dörtlü var. Glock. Yani güvence yok.
Anlayamadım. S S K Bağkur Emekli Sandığı sormaktayım.
Yoktur.
Sigarayı neden dolayı bırakmaya karar verdiniz?
Param yok. Sigara alamıyorum.
Ekonomik olarak sizi etkilemekte.
He?
Ne kadar süredir içiyorsunuz peki?
Vallahi ne kadar süredir ben on altı yaşımdan beri içiyorum ya.
Bırakmayı denediniz mi daha önce?
Bırakmayı denedim.
Ne gibi yöntemler denediniz bırakabilmek için?
Sigara içmemeyi denedim.
İçmemek için ne denediniz? Bunu soruyorum ben.
İçmemek için içmedim sigara.
Ne yaptınız peki mesela aklınıza sigara geldiğinde?
Alo.
Ben duyabiliyorum, sizin cevabınızı bekliyorum Abdurrahim Bey.
Hiçbir şey yapmadım yani, sigara içmedim, hiçbir şey de yapmadım.
Hiçbir şey de yapmadım.
Yok.
Pekala. Şu an için ilk sigaranızı uyandıktan ne kadar süre sonra içiyorsunuz?
Anlamadım.
İlk sigaranızı uyandıktan ne kadar süre sonra içiyorsunuz?
Yüzümü yıkamadan sigara içiyorum.
Günde kaç tane içiyorsunuz?
Saymadım. on on beş tane iç... Yok. Çok içeyim ya ben. Bir paket içiyorumdur. Rahat içiyorumdur.
yirminin üzerine çıkıyor, çıkıyor mu acaba bir paketin üzerine?
Şimdi o biraz o an olduğu paraya göre, mesela eğer o an aylığı almışsam günlük iki paket içiyorum. Ayın sonuna doğru bir paketi düşürüyorum bunu. Bazen hiç içmiyorum. Bazen milletten otlanıyorum.
Anlıyorum sizleri. Şimdi aktardığınız bilgiler doğrultusunda sizler için uygun görülen yöntem hekim yardımıyla tıbbi bir destek alarak sigarayı bırakmanız şeklinde.
Evet.
Acaba siz bu konuda poliklinikten destek almak ister misiniz?
Polikliniğe para verecek miyim?
Normalde hastaneye gittiğinizde bir muayene ücreti ödüyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, aynı şekilde olur prosedür. Prosedürde bir farklılık olmaz bu açıdan.
Para veremem.
Para veremezsiniz. O halde ben size bir takım
Para zaten veremediğim için, veremediğim için sigarayı bırakıyorum zaten.
ama şu an veriyorsunuz değil mi? Yani vermeye devam ediyorsunuz.
Yok, şu an vermiyorum. Şu an tütün içiyorum.
Size de bir para veriyorsunuz.
Hayır, tütüne para vermiyorum. Amcamın oğlu tütün şeyi var. Tütün dükkanı var küçük bir tane. Oradan alıyorum. Borca.
Anladım. Tamam, o halde ben size bir takım tavsiyelerde bulunayım. Bunları uygulayarak bırakmaya çalışın. Madem ki herhangi bir meblağ ödemek istemiyorsunuz.
Yok, benden para çıkmaz. Benden can çıkar, para çıkmaz.
Sigara içme istekleri genellikle kriz şeklinde gelen ve en fazla beş dakika süren isteklerden oluşmaktadır Abdurrahim Bey. Dolayısıyla sigara içme isteği duyulduğu takdirde özellikle yapılması gereken şey kişinin odağını değiştirmektir. Yani aklınıza sigara geldiğinde ya da sigara içme isteği duyduğunuz zamanlarda yapmanız gereken yaptığınız işe odaklanmak. Eğer o an için elinizde bir iş varsa, ilgilendiğiniz bir iş varsa ona odaklanmaya çalışın. Eğer bu odağımızı kaybedersek, odaklanamazsak da farklı bir işle kendimizi meşgul etmeye çalışalım. Yani zihnimizi kandırmaya çalışalım sigara konusunda. Çünkü bizim o sigara içme düşüncesinden kurtulabilmemiz lazım. Bunun yöntemi de başka bir şeyle ilgilenmektir. Şimdi bu kısmı anladık sanırım, değil mi?
Anladık anladık.
Tamam, güzel. Özellikle ne zamanlar sigara istekleriniz daha yoğun oluyor?
Hanımefendi ben üzülürken de sigara içiyorum, sevinirken de sigara içiyorum. Yani benim, ben bilmiyorum bak. Şimdi bak sigaradan bahsettiniz, benim canım yine çekti mesela. Şu an yine yakıyorum.
Görüşmeye devam ederken sigara kullanmayalım lütfen.
Sigara kullanmayalım mı görüşme devam ederken?
Evet, mümkünse.
Tamam, sıkıntı yok.
Şu an görüşme devam ederken sigara kullanıyorsunuz.
Hı. Şu an kullanmıyorum.
Ben anlayabiliyorum.
Anlamadım.
Özellikle hangi durumlarda sigara isteği duyuyorsunuz, var mı? Özellikle istekleriniz artmasına sebep olan.
Yok, özel bir durum yok. Özel bir durum yok.
Tamam, özel bir durum yok. O halde her durumda aklımıza sigara geldiğinde kendimizi meşgul etmemiz gerekiyor.
Evet. Lavaboya, örnek lavaboya giderken mesela lavaboya giderken sigarasız giremiyorum.
Şu an evet, bundan sonra gideceğiz. Lavaboya sigarasız gitmediğimizde ölmeyeceğimizi bildiğimiz için lavaboya bundan sonra sigarasız gideceğiz, değil mi?
Hı. Ben lavaboya hanımefendi yanlış anlamazsanız lavaboya sigarasız gittiğimde sıçamıyorum.
Peki nasıl yapalım? Yani birinden birini seçmeniz gerekiyor, değil mi?
Çıkmıyor yani. Evet, bu sigarayı bırakmam lazım ama.
Evet. Tamam, o zaman önceliği buna vereceğiz. Yani o gidince sigarayı bırakınca şöyle oluyor, sigarayı bırakınca böyle oluyor diye bahanelerle kendimizi tüketmeyeceğiz o halde, değil mi?
Nasıl edeceğiz? Lavaboya giderken içmeyeceğiz.
Evet, bunlar olacak ilk zamanlarda ama bu geçici bir durum. Bir müddet sonra ortadan kalkacak bunlar. O yüzden sabırlı bir şekilde, hani çok fazla tabiri caizse mızmızlanmadan bu süreci yürütebilirsek bizim için daha kolay bir süreç olur.
Sigarayı bırakırsak bize ödül falan bir şey veriyor musunuz?
Öyle bir uygulama yok şu an için. Zaten alacağınız en büyük ödül sağlığınız olacak diye düşünüyoruz.
Para vermeyecek misiniz bırakırsak?
Öyle bir uygulama yok.
Hmm. Şimdi ben ne yapayım yani?
Evet. Sigara içme isteği duyduğunuz durumlarda kendinizi meşgul etmeniz gerekiyor. En genel tabiriyle yapmanız gereken bu. Onun haricinde isteklerinizi azaltabilecek bir takım ürünler var. Bunları kullanabilirsiniz.
O ürünler nedir?
Bunlar
Beleşe mi vereceksiniz ürünleri?
öyle bir uygulama olmadığını tekrar belirtmek istiyorum Abdurrahim Bey.
Ürünleri almak için para mı vereceğiz?
Evet.
Ne kadar?
Mümkünse vereceksiniz.
Ne kadar?
Abdurrahim Bey, şimdi böyle bir işletimde bulunmuyoruz biz. Yani aktaracağım ürünleri bir izin verin aktarayım da marketten sonra parasını sorabilirsiniz.
Aktar. Tamam aktar.
Yoğurt mesela ya da naneli sakız, şeker olabilir, karanfil olabilir. Bunları kullanabilirsiniz. E, su mümkünse su içebiliyorsanız yani günlük yaşantınızda su kullanmanızı önereceğim ben size.
Bunlar çok pahalı ama.
E, istek duyduğunuz durumlarda. Bir de mevsim meyveleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bunları kullanmak ya da kullanmamak tamamen sizin kararınıza ait. Bu aktardığım ürünler süreci daha kolay aktarabil, ilerletebilmeniz, yürütebilmeniz için.
Peki bana bir iyilik yapıp
Hani kullanmamak konusunda özgürsünüz elbette.
Peki bana bir iyilik yapıp iki kilo erik gönderir misiniz sigara bırakmam için?
Böyle bir uygulamamız yok. Bu tarz görüşmeye devam ettiğinizde amaç dışı görüşme gerçekleştirmiş olacaksınız.
Şeftali. Ama siz de hiç şey yapmıyorsunuz ki, kolaylık sağlamıyorsun ki. Sen bana diyorsun sigarayı bırak. E bunu ben de kendime söylüyorum zaten, sigarayı bırak.
E bunu siz de, siz de istiyorsunuz. E tamam. Benden
Telefonu yüzüme kapattı çakal. Arkadaşlar yayında zaten uyarı aldığım için on dakika içinde sigara içersen bir şey olmaz. Zaten şu an uyarı var yayında. Sigara uyarısı zaten var. Hatta bak kaç dakikası varmış? altı dakikası varmış. altı dakika boyunca rahatlıkla sigara içebilirim yani. O yandan sıkıntı yok. Tamam. O yandan sıkıntı yok. Sigara içebiliriz o zamana kadar. Kimi arayalım arkadaşlar? Sigara bırakma hattı bizi... Heh, sigarayı bıraktıramadı abi. Sigarayı bıraktıramadı bana. Taksici arayalım dur.